Verilen cümlede bulunmayan ses olayı hangisidir? Yokluğun gönlümü biçare bıraktı. Şu koca şehirde yapayalnız bir ben kaldım. Oysa ki biz, biz olabilirdik. A. Ünlü düşmesi. Gönlümü kelimesinin kökü gönüldür. Gönülden gönlümü olmuştur ve ünlü düşmüştür. Elendi. B. Ünsüz yumuşaması. Yokluğun kelimesinde bulunan K sesi yumuşak G olmuştur ve yumuşamıştır. Elendi. C. Ünsüz türemesi. Kalsın bakalım. D. Ünlü türemesi. Yapayalnız bir pekiştirmedir. Yalnız kelimesi yapayalnız olmuştur, pekişmiştir. Ve burada bir tane A ünlüsü türemiştir. D şıkkı da elendi. E. Ünsüz benzeşmesi. Bıraktı kelimesine bakıyoruz. Kural neydi? Fıstıklı şahap harflerinden herhangi iki tanesi yan yana gelirse orada benzeşme olur. Bakın K ile T ne yapmış? Yan yana gelmiş. Yani bıraktı kelimesinde vardır benzeşme, elendi. Cevabımız C şıkkıdır. Görüşürüz kardeşim.